Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle Kur'an harflerini anlatan zar faaliyetini yapacağız. Bu faaliyette bize lazım olan malzemeler cetvelimiz, makasımız, kalemimiz, yapıştırıcımız, keçeli kalemlerimiz ve fon kartonlarımızdır. Fon kartonlarımızı 14 santim ebatında kareliyoruz. Kare şeklinde. Kenarlarının 14 santim olmasını sağlıyoruz. Bakın 14 santim. Yine aşağı kısmı. Evet. 14 santim. Yine diğer tarafı 14 santim. Evet. Kare şekli oluşturuyoruz. Diğerlerinde de, diğer fon kartonlarında da aynı işlemi yapacağız. Yine 14 santim olarak ebat belirleyeceğiz. Sonra keseceğiz. Bütün kağıtlarımızı çizdik. Şimdi kesim işlemine geçiyoruz. Karemiz oluştu. Yine aynı işlemi diğer fon kartonlarına da yapacağız. Şimdi bütün fon kartonlarımızı eşit sayıda, eşit ebatta kestik. Ve biz bunlardan iki zar oluşturacağız. İki zar oluşturmak için de ortadan ikiye böleceğiz. Bu sayede bu oyunu iki kişi oynamış olacak. Evet, ölçüyoruz. 7 santim. Şimdi keseceğiz. Diğer fon kartonlarımıza da aynı işlemi yapacağız. Yine ölçüyoruz. 14 santimin ortasını bulmaya çalışıyoruz. Fon kartonumuzu ortadan ikiye böleceğiz. Ve diğer fon kartonlarına da aynı işlemi yapacağız.
Kırmızı ve mavi fon kartonumuzu da aynı işlemden geçirerek küp elde edeceğiz. Kartonlarımızı kestik. Şimdi ortadan ikiye katlayacağız. Küp şeklini vermesi için burada karton izlerinin olması gerekiyor. Çünkü dik duruşunu sağlıyor bu katlayış. Elimizle iyice katlamaya çalışıyoruz. Aynı işlemleri diğer fon kartonlarına aktararak yapıyoruz. Evet, kırmızıyı katladık. Şimdi sarıyı katlıyoruz. Evet, sarı bitti. Şimdi son mavi fon kartonunu katlayacağız. En son izlerin çok iyi çıkması için bir kere daha katlama işlemini tekrarlıyoruz. Çünkü dediğim gibi dik durması için, tam küp şeklini alması için bu çizgileri belirlememiz önemli. Burada sağlamlığına bakıyoruz. Sağlam bir şekilde yapmış mıyız kontrol ediyoruz. Evet, katlandı. Şimdi yapıştırma işlemine hazır. Evet, şimdi yapıştırma işlemine geçiyoruz. Şimdi bu L şeklinde duracak kırmızı fon kartonumuz. Diğerini de üstüne doğru kapatacağız. Küp şeklini oluşturmak için bu yolu izleyeceğiz. Bu şekilde. Şimdi bantlayalım. Tabii kenarları bantlamamız çok önemli. Çünkü kenar kısımlarının yapışması düzgün olduğunu gösterir. Eğer düzgün yapıştırmazsak küpümüz oluşmayacaktır. Bantı içe doğru katlayarak yapışmasını sağlayacağız. Bantımızı içe doğru katlıyoruz. Fon kartonumuzun içine doğru yapıştırıyoruz. İçe doğru sarma işlemini gerçekleştiriyoruz.
Evet, bir kenarı kaldı. Onu da tamamlayacağız. Aynı şekilde diğer fon kartonunun da kenarlarını bantlayacağız. Diğer yapıştırıcılarla da yapabiliriz ama sağlam olmuyor. Bant daha dik durmasını, daha küp şeklini almasında bize daha yardımcı oluyor. O yüzden kenarlarını küçük küçük bantlayarak oluşturmaya çalışacağız. Şimdi yapıştırma işlemini gerçekleştirmeye başlıyoruz. Evet. Uçları birbirine denk getiriyoruz. Evet. Maviye geldi sıra. Maviyle de aynı işlemi yapacağız. Dıştan da destek vererek daha sağlam olmasını sağlayacağız. Şimdi bir taslağını oluşturacağız. Sonrasında sağlamlaştırma işlemine geçeceğiz. Uç kısımlarına daha fazla yoğun bir şekilde yapmamız gerekiyor. Çünkü uçlar birleşiyor.
Bu etkinliğimizle birlikte el kaslarımız, göz koordinasyonumuz daha çok gelişmiş oluyor. Yani bu etkinlik hem eğlendirici hem de bedensel olarak insanı rahatlatıcı ve uzmanlara göre birçok uzvun güzel çalıştığı bir etkinlik. Evet. Mavinin de sonuna doğru geldik. Maviyi de tamamlıyoruz. Şimdi şu kısımda açıklık vardı. Orayı kapatıyoruz. Uçlar yapışıyor. Evet, bir de şu kısımda vardı. Onu da yapıştıracağız. Şimdi içten yaptık. Taslağını oluşturduk. Dıştan daha çok sağlamlaştırmamız gerekiyor. İsterseniz dıştan da sağlamlaştıralım. O biraz küçük geldi. Daha büyük bir bant lazım bize. Ölçüsüne uygun bir şekilde yapalım. Evet. Bunu ne yaptık? Buraya yapıştırdık. Bunu da buraya yapıştırdık. Evet, diğer kenarını yapıyoruz.
Şu kısımda bir fazlalık var, onu kesiyoruz. Evet, bütün kenarlarını yapıştırıyorum ki çıkmasın, bozulmasın. Zarı her attıkça zar yıpranma içerisinde olur. Bunu engellemek için dıştan da her köşesine bantlarla destek veriyorum. Evet, küpümüzü oluşturduk. Şimdi küpümüzün üzerine Kur'an harflerini yazacağız. Keçeli kalemimizi alıyoruz. Kur'an harflerinden ilk harf neydi? Elif'ti. Şimdi Elif harfiyle başlayalım. Evet, Elif harfimizi yazdık. Biraz kalınlaştıralım isterseniz. Elif. Sarı ile başladık. Ne yapalım? Elif'i bir yere daha yapalım. Çünkü zar bu. 2 tane yazacağız. 6 taneden oluştuğu için, 6 köşeden oluştuğu için. Şimdi bir yere daha Elif yazacağız. Kırmızıya yazalım. Elifleri yazdık. Şimdi Elif'ten sonra B harfi geliyor. B harfini yapalım. B harfini de yazdık. Evet, sarıya yazdık. Şimdi maviye yazalım.
B harfi. B'den sonra ne geliyor? T harfi geliyor. B harfinin bir noktası var. T harfinin iki noktası var. T harfini yazalım. Evet. T harfi gülen yüz gibi düşünün. Evet, küpümüz hazır. Küpümüzün etrafında Kur'an alfabemizden oluşan harflerimiz var.